Kanka ben videoya bir girip geliyorum, tamam.
Tamam.
Herkese selamlar arkadaşlar, ben Furkan. Bugün arkadaşlar Emircan'a kışkırtma yapacağız. Emircan kim diye soracak olursanız Emircan benim 4 senelik yakın arkadaşım arkadaşlar. En yakın arkadaşım Real'dan. Yani bayağı yakınız. Okuldan zaten aynı okuldayız falan filan feşmeken. Bunlar boş bilgiler. Bugün Emircan'a böyle hafif kışkırtma, böyle ne bileyim böyle tatlı tatlı böyle hakaretler falan. Böyle Emircan'ın birazcık kalbini kıracağız. Birazcık şerefsizlik yapacağız. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha çok CSGO videosu için yorumlarda bunu da belirtmeyi unutmayın. Videoya girelim. Tamam kanka, girdim. Restart atayım mı? Okey mi?
Kafana göre kanka 4 dakika sürmez bile zaten.
Tamam, okey. Bu arada kanka burayı kırparım. Hani biraz şey olsun, çetin bir yer olsun ki hani video zevkli olsun kanka, biraz oyna yani.
Oğlum nasıl ya?
Öyle arkadaşlar. Bu arada Emircan arkadaşlar yani oyunu bayağıdır oynuyor ama hala kendisi Nova 2 falan. <laughs> Yani
Kanka bayağıdır oynamıyorum anasını satayım.
kendisi
3 aydır falan. 3 ay bile değil lan. 2 aydır falan oynuyorum.
kendisi 4 senelik arkadaşım olmasın.
Hop ses duydum.
Bok gibi oynar.
Ama oğlum bu ne?
Ne kanka?
Kafan nokta gibi yok ki. Kafan yok.
Oo ya Emircan. Bu arada dur kanka, burayı da kırparım Emircan. Şey kanka oğlum hani oğlum rekabetçideki gibi oynama amına koyayım. Burada da böyle beni bir iki kere vurma. Adam vur azıcık. Ki zevkli olsun video, tamam mı?
Neydi ki gibi oynamayayım ben?
Rekabetçide hani bir iki falan vuruyorsun ya kanka. Ondan.
Ben.
Evet evet.
1-2.
Evet evet.
Oğlum sen ne şerefsiz. Bak Furkan harbi s**eceğim oyununu ha.
Kolaydı. Kolaydı bu arada.
Bu ne?
Kolaydı. Kanka yani sen bu bir şey soracağım kanka.
<laughs> Oğlum bana şunu söyleme bak harbi tilt.
Biliyorum en tilt olduğun laf kanka, biliyorum da yani.
Bak konuşamadım. Cidden.
Ne, ama kolaydı kanka. Kolay olmasa kolay oldu demem yani. Anladın mı?
Furkan s**eceğim ha.
Hı?
Cidden. Ananı. Ya.
Selam. Selam kanka. Ne haber?
Ne alaka oğlum senin orada ne işin var ya?
Ne işin var kanka?
Bilmiyorum. Oğlum bak önceki video gibi o değil değil mi?
Hangi video? 3-5 sene önceki mi?
He anasının gözü.
Aa! Aa!
Volek falan açmıştın beni çıldırtmıştın hatırlıyor musun?
La yok kanka. Ya kanka şimdi ben dün bir de vs attım. Şimdi Birkay iyi oynuyor. Hani açsam onu açardım yani. Kalmış ki burada sana açmam kanka yani, gerek yok, anladın mı? Bak beşer aldım.
Ne ben erkek miyim oğlum? Ne diyorsun?
Estağfurullah da yani kanka biraz kötü oynadığını söyleyebilirim açıkçası yani.
Ya tamam kanka girme ben de o zaman ama satayım.
Ay ama kanka sen çok çok çabuk sinirleniyorsun.
Ne zorunda mısın?
Çok çabuk sinirleniyorsun kanka. Bak bu da HS'ydi mesela. Kolaydı bak. Kolaydı, anladın mı?
Tamam Furkan hani s**tirtme oyunu. Bak alta yazıyor bir de.
Oo, Emircan sinirlenmiş arkadaşlar. Birazcık. <sighs> Neyse kırpayım.
Hani madem ben senin için kolayım, benimle oynamak bu kadar basit geliyor sana.
Dur dur.
Git girme amına koyayım.
Basit.
Ben mi dedim sana gir benimle diye.
Basit kanka. Basit kanka. Ama bir şey diyeyim mi? Basitsin.
Oğlum geliyorsun diyorsun ki kanka video çekeceğiz, VS atalım.
Hı hı.
Sonra geliyorsun ezik diyorsun bilmem ne. E sikeyim videosunu amına koyayım. Hani arkadaştık.
Kanka ben sana ne zaman? Kanka yani arkadaşlıkta
Arkadaş diyoruz birbirimize hani.
sen bana arkadaş mı diyorsun?
Kardeş diyoruz.
Ben yani kanka gerçekten yani arkadaşlığı bir yani gömmeyle düşünüyorsan ki ben de çok sakinim oysa ki yani. Sen niye o kadar tilt olduğunu anlamadım yani.
Sakinliğini sikeyim zaten sakin.
Baksana kanka yani.
Abi cidden şu voleki kapatır mısın?
Bak bu kanka voley falan yok olsa sana söylerim yani.
Alta da yazma şunu. Cidden. Harbi ayar olmaya başladım. Bak hala shift bak.
Kanka çok çabuk tilt oluyorsun ya. Oy arkadaşlar bunu anlasın.
Furkan harbi sıcak oyunu bak. Kapat lan şunu.
Neyi kanka lan? Oğlum sakin la oğlum niye tilt?
Voleki kapat.
Oğlum sakin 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 ol videodayız. Burayı kırpacağım oğlum niye bu kadar tilt oluyorsun lan? Sikerim falan diyorsun bir de küfür ediyorsun falan. Ne saçmalıyorsun amına koyayım hayırdır? Oyun oğlum oyun oynuyoruz oyun.
Çünkü sikerim.
Salaklaşma.
Oyun ya sıçtırtma oyununu oğlum. Açmışsın orada hileyi.
E kanka kötü oynuyorsun ne diyebilirim amına koyayım yani. Tam buralara video almayacağım. Rahat konuş. Yani kötü oynuyorsun.
Furkan harbi şerefini sikerim seni.
Kanka yani bak saldım yine vuramadın kanka yani saldım.
Abi, abi ben kaç vurdum sana?
Kanka bilmiyorum da yani. Neyse arkadaşlar başka
Furkan 138 vurmuşum Furkan.
bir map'e geçelim arkadaşlar hemen geliyoruz. Bu ağlamaya başladı yine ben bunu susturup geleceğim hemen.
Furkan 138 vurmuşum nasıl?
Ağlama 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 kardeşim. Evet arkadaşlar daha Sticky Long'dan devam ediyoruz.
Tamam ne abi.
Kanka küfür etmezsen sevinirim. Ya boş boğazlık yapma anladın mı?
Kanka açık konuşmak gerekirse senin şerefini sikerim.
Ne oldu lan niye bu kadar sinirlendin sen? Oğlum alt üstü HS yiyorsun.
Oğlum ayar ediyorsun harbi ayar ediyorsun beni.
Oğlum ayar edeceğim bir şey yok. Sen ayar olacağın tek bir mesele var o da oynayamaman anladın mı? Yani.
İşine bak aslan parçası.
Ya kanka şimdi bana AP aldırma bak. Aa, biliyorsun AP'mi. Yani. Aa, aa, bu niye öyle oldu ki? Bakın şimdi arkadaşlar hop. Şimdi Emircan Love'u nerede? Bakın arkadaşlar.
Allah.
Evet arkadaşlar öldü.
Oha ama harbi harbi böyle bir şey yok.
Kolaydı.
Cidden.
Evet Emircan nerede?
Bekle bekle aynı yere geçeceğim bekle.
Geçtin kanka geldi mi?
Aa
Geçtin mi? Geçtin mi?
cidden küfür edeceğim bak. Harbi küfür edeceğim.
Geç. Niye etsene. Ne oldu? Çok mu terbiyelisin? Ha? Ha?
Ne oldu?
Sırf bu videoyu izleyen insanlardan utandığım için küfür etmiyorum şu an.
Ya siktir duyar kasma ya.
Gerçi hiç etmedim sanki amına
Boş boş yere duyar kasma ya. Bak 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 vuruşlara bak bak bak. Ya bırak kodum. Sana oyunu kim öğretti lan? Ben öğretmedim bunu. Ya of.
Yo.
Ha, belli zaten kanka. Ben öğretseydim
84 mü? 84 mü?
ben öğretseydim böyle oynamazdım kanka zaten.
Ananı Furkan harbi tilt ediyorsun ha.
Vay yemin ederim bir şey yapmıyorum bu arada. Sen kendi kendine.
Oynuyorsan oyna, oynamıyorsan siktir olup gidelim amına koyayım.
Kanka sen git yani. Sen hayırdır beni mekanımdan kovuyorsun. Piç. Hı?
Vallahi ben senin mekanından kovmuyorum kanka. Hani kimse de mekan sahibi değil burada.
Hah. Aa.
Boşuna
Ha.
yiğitlik yapma.
Sonra ne olmuş kanka?
Sonra sen olmuşsun.
Ha.
Tövbe yarabbim. Kötü konuşturacaksın beni.
Sonra kanka.
Cidden kötü konuşturacaksın.
Kolaydı.
Oğlum Furkan. Kupa bak. Konuşamıyorum Allah'ım yarabbim sen sabır ver bana.
Ya ne kadar yumuşak bir çocuk. Ben bunu yerim, yalarım, yutarım ya.
Cidden, oğlum cidden kupa falan çekiyorsun sikerim ha.
Alakası yok kanka. Ben sana kışkırtmayı Real'da çekeceğim kanka.
Aa, oğlum harbi ayar oldum bak.
Sen...
Cidden ayar oldum. Kapat videoyu, kapat ama.
Hı?
Sikerim seni. Kapat videoyu.
Allah Allah.
Bu ne oğlum?
Kanka senin için bir de video mu kapatacağım yani?
Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Bir dakika.
Yok kolaydı, yok şöyleydi, böyleydi.
MP warm up end.
Oğlum oyunundan amına koyayım.
Heh. Sen bir ağlamayı kes kardeşim, tamam mı? Önce ağlamayı bir kes.
Ağlamayı kes. Peki.
Kestin mi? Bekledim 2 saniye.
Laflarına dikkat et de kanka.
Evet ya yani kanka yani ister ederim ister etmem.
Hani
Yani buna kimse karışamaz. Sonuçta özgür bir bireyim.
kanka şu an sen burada video çekiyorsun diye kral değilsin amına koyayım. Sakinliğini bir koru.
Yok kanka alakası yok.
Bir sakin ol. Burada kimse sana eyvallah demeyecek video çekiyorsun diye amına koyayım.
Ya üf gerçekten kolay ya.
Sakin ol.
Gerçekten kolay bu arada. Ha şunu yazmayı unuttum bir dakika.
Ya kolayını zorunu sikerim ya.
Yazmayı unuttum kanka, alınma yani bu arada, tamam mı?
Yo yo ben alınmam ben. Ben benim amına koyayım ki seninle şey yapayım.
Yani
Senin lafına güvenip şuraya geliyorum.
hı,
Sonuna geliyor videoda ne? İşte kolay, işte noobsun, şöylesin, böylesin, low'sun.
öylesin kanka. Öyle olmasan sana öyle bir şey der miyim?
Kanka ben iki aydır bu oyunu oynuyorum.
Hı
Çok iyi olduğumu da iddia etmiyorum. Nova 2 şu an benim rütbem. O yüzden ya bir de bomba kuruyor.
hı.
Amına koyuyorum.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gram zorluk çekmeden devam ediyoruz yolculuğumuza.
Ya arkadaşlarının amına. <laughs>
Evet şuraya bir smoke.
Evet kanka. Çıksana bir ortaya. Çık çık ortalığa çık. Rampaya çık rampaya. Çık çık.
Sen beni izliyorsun değil mi?
Çıksana oğlum rampaya.
Sen beni izliyorsun kanka.
Kanka izlemekle alakası yok.
Kapat.
Rampa şu an boş. Ve sen yoksun.
Kapatır mısın şunu?
Kanka bir rampaya çıkar mısın? Bir sürprizim var sana.
Yok. Ben sikeyim abi, bekliyorum.
Kanka çıkar mısın şu rampaya artık? Alo.
Kanka yok, ben sikeyim. Ya Furkan. Oğlum flash da almamışım ki ana.
<laughs> Ananı sikeyim, Molotof yanıcı sandım. Şey.
Molotov. <laughs> Ne diyorsun oğlum sen?
Ya oğlum gel artık.
Oha pinge bak. Oha pinge bak.
Oğlum Emircan öleceksin zaten.
Bulundu mu? Lan. Oğlum nasıl lan? Furkan.
Kanka sabahtan beri hileydim.
Kanka. Şerefini sikeyim mi?
Böyle bak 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 kardeşim.
Şerefini sikeyim mi bir kere sen? Ya amına koyduğum. Diyorsun ki video çekeceğiz, gel vs atacağız. Adam akıllı geliyoruz anasını satayım. Yaptığın şey. Oha oha. Oğlum. <laughs> Kafayı yiyeceğim yemin ederim. Furkan sikerim valla, bak çıkacağım.
Kanka açıkladım işte, daha ne istiyor?
Ya kapat adama. Kapat videoyu sikerim, yayınlatmam ki bunu.
Niye ki?
Furkan ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Selam.
Oha. Ama
Arkadaşlar öldürmeye çalışıyor şu an. Kolaysın.
adama hit de vuramam. Tamam hadi kapat.
Ama bir şey değil mi Emircan?
Video çekeceğiz diye geldim. Hani rica ettin geldim kanka.
Kanka kanka beklediğim tepkiyi vermedin ama ya gerçekten hani böyle ben daha çok sinirlenmeni bekledim.
Bokunu çıkartma hadi. Ya sen kırma çekiyordun.
He.
Yavşak.
Kanka ölmüyorum, sıkma istersen.
Tamam kapat artık anasını satayım.
Tamam tamam, kapattım. Evet son bir vs atalım, ben de şu wallhack'i kapatayım.
Adam akıllı bir vs atalım.
Video çok uzamasın kanka. Bir vs atalım kapatalım sonra. Dediğim gibi arkadaşlar
O zaman dur.
siz de videoyu beğenmeyi ve
Bundan sonra bir vs daha atalım o zaman. Şu an bende P90 var çünkü.
evet arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve evet hala ağlamaya devam ediyor arkadaşlar.
Bir vs daha, bir vs daha. Dur. Kapat. Furkan.
Ama helal olsun lan. Çok da kışkırmadın kanka vallahi bak. Hani
Kanka şimdi hani ben senden bunları beklemediğim için
ha
Ya sikerim, kapat videosunu amına korum ya.
Amına kodum video içinde o reaksiyonu vermedi, şimdi veriyor. Neyse arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Emircan'dan beklediğim tepkiyi alamadım. Başka birine daha çekeceğim. Az çok tahmin ediyorsunuzdur arkadaşlar.
Metin abiye kışkırtma çeksene <laughs> Allah için.
Arkadaşlar daha fazla kışkırtma gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Emircan'dan da buradan özür diliyorum. Gerçekte zaten böyle değiliz arkadaşlar da. Böyle Emircan'ın zayıf yönlerini bildiğim için, kendisi 4 senedir yanımda olduğu için kolay kolay kışkırtabileceğimi düşündüm ama galiba ortam müsait değil veya bana kışkıramadı.
Kanka bizimkiler yeni yeni uyudular.
Yani kalbim veya kalbimi ha,
Hani bağırıp çağıramıyorum. Sıkıyorum kendimi, kıpkırmızıyım şu an.
veya kalbimi kırmak istemedi, bilmiyorum orasını artık.
Kalbini sikeyim, kalbini kırarım seni, bir şey olmaz.
Neyse arkadaşlar, video çok uzadı. Kendinize çok iyi bakın. <laughs> Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay de lan piç.
Hoşça kalın, bay bay.